Evet, tekrardan tehlike seviyesinin üzerine çıktık arkadaşlar. Herkesin haberi olsun. doksan altı bin beş yüz üzerinde kaldığı sürece yeni seviyeler gelecektir değerli kardeşlerim benim. Ee, bizim kendimizde ait olan altcoin'lerimizde de e, iyileşmeler devam ediyor değerli dostlarım. Yani akşam zaten yirmi bir otuzda inşallah bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Canlı yayında arkadaşlar bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir de bu videoları beğenmezsek bu videolar keşfete düşmez ha. Bu videolar keşfete düşmezse de ne olur biliyor musunuz? Arkadaşlar diğer kardeşlerimize yardım bekleyen insanlara nasıl ulaşacağız? Biraz bir iyilik ya. Bir, bir beğeni, bir takip bu yani. İnşallah değerli kardeşlerim. Akşam yayında görüşürüz. Dediğim gibi şu an tehlike bölgesinin üzerindeyiz. Görüşmek üzere.